Gülmek sana ne de yakışıyor. Marazından, derdinden kurtuluyor mevsimler. Ve hekimler en ince hastalıklara reçete diye yazıyor gülümsemeyi, gülümsemeni. Tabiatıyla tasarrufa muhtaç tüm eksikleri için yeryüzünün, sen kamu spotlarından habersiz ve savurgan ol gülerken. Bir memleketi kurtarmak hayali lezzetli dost meclisinde, bir de yastığımın sen manzarası dudaklarının ufuk çizgisinde. Boğazımızda düğümlenenlerin de kıymetini bilmek gerek. Onlar da özlenir. Özlemek zor. Gülmen gerek. Yancılarla şişirilmiş bir elveda edisyonunu meteliksiz sevgilerle bedelini hesap etmeden ödemek zor. Gülmelisin. Biriktiremiyorum gülüşünü. Geçinemiyorum. Gönül tokluğuna razı bir gülüş daha bekliyorum.